Kul Şerif Camisi adını döneminin parlak din ve devlet adamı olan İmam Kul Şerif'ten alan Kul Şerif Camisi beş yüz yıl önce Kazan Hanlığı'nın yıkılan baş camisinin anısına inşa edilmiştir. Kul Şerif Camisi Tataristan'da İslam dininin ve devletin yeniden doğuşunu sembolize eder. Bölgedeki yükseklik farklarından dolayı üst ve alt olmak üzere iki platform üzerinde bulunmaktadır. Üst platform dini törenler, alt platform ise müze ziyaretleri için planlanmıştır. Bayram namazların kılınacağı caminin avlusu altı bin kişilik bir kapasiteye sahiptir. Bismillah sembolü caminin mimari kompozisyonun içeriği ve özünü oluşturmaktadır. Bu tarihsel anıtın sanatsal suretinin bir diğer sembolü yeniden doğuş ve gelişimi ifade eden lale olmuştur. Doğu halklarında çok yaygın olan lale sembolüne Tatar milli desenlerinde de sıkça rastlanmaktadır.